Evet, özel makine, özel makinedeyiz. Ee, burası e, Çorlu Özel Makine Fabrikası. Şu an size Makea'nın, Makea cihazının frenleme ve yumuşak kalkış cihazının Pro altı yüz yirmi üç ile çalışmasını göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi Pro altı yüz yirmi üç. Evet. Gördüğünüz gibi özel makine. Panolarımız Makea pano. Makea elektronik cihazlarımız burada. Evet. Evet, Makea. Panomuz bu. Ee, Ferit Bey, burada kaç tane motor var?
Şu an altı tane motorumuz var.
Evet. Alt.
üç tane on bir kilowatt, üç tane de yedi buçuk kilowatt.
Evet, üç tane on bir kilowatt Makea yumuşak kalkış ve fren cihazlarımız burada mevcut.
Evet. Evet.
Toplam altı tane motor. Şimdi start yapacağım. Evet, start yapıyoruz.
Evet.
Bakın.
Basabiliriz.
Evet, şimdi frene geçiyoruz. Frene. Evet, frene geçtik. Ve tam e, sekiz saniye duruş ayarladık. Tam sekiz saniyede duruyor. Evet, Pro altı yüz yirmi üç cihazımız gördüğünüz gibi kullanıma hazır.